Evet, merhabalar. İremciğim, çok teşekkür ediyorum bu soruyu sorduğun için. Normalde arkadaşlar bizim artık bu son süreçte, LGS için söylüyorum, son süreçte, son virajda branş denemelerine daha çok ağırlık vermemiz gerekiyor. Branş denemelerine ne kadar daha çok ağırlık verebilmemiz ve ne kadar daha çok genel deneme çözüp çözmeyeceğimize bizim kendi program içerisindeki olan elverişli çalışmalarımızla alakalı olan bir durum. Peki bizim ne yapmamız gerekiyor? Biz normalde artık soru bankalarımızı eritmekten daha çok branş denemelerinde, yani sarmal deneme dediğimiz olan bir olay var. Bu branş denemesinin asıl amacı, gayesi ki bütün öğrencilerimde zaten bu ifadeyi çok kullanıyorum ben. Branş denemelerindeki asıl mesele sarmal deneme. Sarmal denemelerinde biz sürekli tekrar yapıyoruz. Ve yapmış olduğumuz her tekrarın arkasından da konu analizi yapıyoruz ve değerlendirme yapıyoruz. Şimdi soru bankaları tamam kaldı bir kenarda ama soru bankalarının yanında branş denemesini sen çözdüğün zaman kalan o, yani anlayamadığın eksik olan konu üzerinden soru bankasından birer ikişer tane daha test çözebilirsin. Değerlendirmesini yapabilirsin. Ama artık daha bu saatten sonra yapmamız gereken şey branştır, genel denemedir ve bu genel denemelerin üzerinden de değerlendirmeler yapıp, analizini yapıp, eksikliği çıkartıp bunun üzerinden çalışabilmektir. Son haftaları bu şekilde değerlendirelim. Netlerimiz artacaktır. Başarılar diliyorum.